Herkese merhabalar. Bugün sizlere çocuklar için çok anlamlı ve faydalı bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Zorbalığa Karşı Taktiklerim Var. Bu kitap çocukların zorbalıkla başa çıkmalarını, kendilerini korumalarını ve bu süreçte duygularını nasıl yöneteceklerini anlatan harika bir kitap bence. Zorbalık maalesef pek çok çocuğun karşılaşabileceği bir durum. Ancak doğru yaklaşımlar ve güçlü bir özgüvenle bunun üstesinden gelmeleri pek tabii ki mümkün. Kitap hem çocuklar hem de ebeveynler için çok değerli ipuçları veriyor. Ayrıca hikayeler ve aktivitelerle çocukların kendilerini ifade etmelerini de desteklemekte. Bu kitap üzerinden zorbalıkla ilgili nasıl bilinçlenebiliriz, çocuklarımıza nasıl destek olabiliriz gibi konulara değinebiliriz. Siz de bu tarz kitapları çocuklarınıza okutmayı veya birlikte incelemeyi bir alışkanlık haline getirebilirsiniz. Onların sosyal hayatta daha çok güçlü bireyler olmasını sağlayabilirsiniz bu sayede.